Dostlar hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Takım arkadaşlarımızla oluşturmuş olduğumuz amatörce video çekimleri yapmış olduğumuz bir YouTube kanalı Deneyen Adam kanalı. Bu videomuz kısa bir video olacak. Ufak bilgi vereceğiz. Tecrübelerimizi acizane aktarmaya gayret edeceğiz. Ne aldık arkadaşlar? Akashi'nin güzel bir fluorokarbon misinasını aldık. Ne aldık? Savage Salt'ın on buçuk santim yüz gram arkadaşlar. Jigini aldık. Gördüğünüz gibi. Bu geçenlerde bize bir kuzuda ve ufak bir girdada iş yaptırdı. Gerçi yasal sınırlar altındakilere biz arkadaşlar salıyoruz, bilginiz olsun. Videolardan izleyebilirsiniz. Ondan bir tane bundan aldık. Bunda glow yine var. Üst taraf pembe, alt taraf gold. Gördüğünüz gibi altın sarısı. O yüzden dedik ki bunu biraz biz denemeye devam edelim. Arkadaşlar enteresandır. Mesela Girda'da özellikle bunun yine bu modelin glow zebrası var. Çok iş yapıyor. Savage'ın da yüz gramının normali var arkadaşlar. Glow zebra yine. Enteresandır. İş yapıyor. Ha şöyle de olabilir. Bizim çıktığımız balık sayısı, almış olduğumuz balık ve yüzde yetmiş, yüzde seksen bunlardan kullanıyorsak tabii ki bu onunla da orantılı olabilir. Fakat çok denediğimiz de oldu arkadaşlar. Tabii her balık avında değil ama diğer markalarda denedik. Özellikle o Tiger Jig'i izleyin. Ya Tral da hakikaten iyi iş yaptı. otuz tane, otuz beş tane tral aldı. Üstüne üstlük altı taneye yakın yazılı aldı arkadaşlar. iki tane de üç tane de girid aldı. Bilginiz olsun. Pardon, bir tane en son bir tane kuzu aldı. Kuzu palazı aldı. Enteresandır. Deniyoruz. Bunu da bir deneyeceğiz. Asıl konumuz ne? Daha önceki videolarımızda hatırlıyorsanız gerçek florokarbonla sahte florokarbon nasıl ayırt edilir onlardan bahsetmiştik. Dostlar, malum ekonomi dünyada değişiyor, değişken, alım gücümüz biraz düşüyor. Biz o yüzden ne oldu? Bu Akashı Ultra Clear'ları aldık. Daha önce bunun sıfır altmışını kullandık, memnun kaldık. Trabuca vardı, ondan kullanıyorduk. Arkadaşlar bunlar coated dedikleri, yani kaplama bunlar. yüzde yüz gerçek e, fluorokarbon görünmez değil. E, şimdi diyeceksiniz ki ya sıfır elli almışsınız, sıfır otuz almışsınız. Niye sıfır otuz aldınız? Niye sıfır elli aldınız? Haklısınız, hemen açıklayalım. Arkadaşlar sıfır altmışı aldık. Savage Gear biliyorsunuz bir D F R kamışımız var. E, okumanın kamışı var bizde. Exceler. Arkadaşlar öndeki halka ufak olduğu zaman sıfır altmışı leader yaptığınız zaman üç tane dört tane düğüm yapmanız gerekiyor ki e, geçmesin. Yani geçmesi rahat olsun. Yoksa beş altı düğüm yapmaya çalıştığınız zaman ters düğüm o çok sıkıntı yaratıyor, yaratıyor ön halkada. O yüzden dedik ki biz sıfır altmışa girmeyelim, sıfır elliye girelim. yirmi dokuz kilo demiş. Dostlar e, güzel bir kalamayla güzel balık alınabilir. sıfır elliye indirmemizin sebebi bu. Daha kaliteleri var. sıfır ellinin çekeri daha fazla. Onlardan da almak isteyen, imkan olan alabilir. Bu yüz metre bu arada. Şöyle gösterelim. Çağlayan balıktan aldık arkadaşlar. Antalya'dan bu ikisini de oradan aldık. Teşekkür ediyoruz kendilerine de. Hızlı bir kargolama var. Ee, gördüğünüz gibi değerleri var. Hem balık testi yapmışlar. Ama libre olarak yapmışlar. Balık testi demişler. Evet, yirmi dokuz kilogram. Yeter de artar bile. Bu sıfır otuzu niye aldık? Arkadaşlar bu da şimdi sıfır kırk sıfır kırk beş tralda olsun, palazda olsun. Fazla kalın geliyor. sıfır otuzun on üç kilogram çekeri var. O, öyle diyor iddiası o. Bu Akashi'nin. Ne yapacağız? Bunu bizim okuma Epixor'un önüne leader'a koyacağız. Fina Pro ile olsun, diğer kamışlarımızda olsun, diğer makinelerimizde olsun. Palaza attığımız zaman, trale attığımız zaman ilk başta bunu deneyeceğiz. E, büyük balık gelirse de kaçarsa da artık yapılacak bir şey yok. Cana gelmesin. E, biz inanıyoruz ki hakikaten balık da gördüğü zaman ipi, arkadaşlar balık hakikaten geri zekalı değil yani. Öyle balıklar var ki zekiler, anlıyorlar, görüyorlar. Zaten son zamanlarda balonlara biliyorsunuz canlı yem atıyoruz. Yani arkada <laughs> iğne var. Arkadan kuyruktan yemiyor balık da bunu görüyor. Yandan yiyor, hesap edin. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim size. Çelik tel gibi biliyorsunuz misinalar var. Onları da kesiyor balon. Biz donduk kaldık. Çünkü canlıya biz onlardan takıyoruz. Şöyle gösterelim size. Bu sıfır otuzda biz ince olsun dedik. Görünmesi daha zor olsun dedik. O yüzden sıfır otuza geçtik. Dostlar bu şekilde de bunu tanıtmış olduk. Ee, sadece olta av malzemelerimiz yok. Balık av malzemelerimiz yok biliyorsunuz. Ee, bir, bir sürü oynatma listemiz var. Alışveriş deneyimlerimizi de sizlerle paylaşıyoruz. Onları ziyaret etmeyi unutmayın. Balık avlarımız var. Onlar da eğlenceli geçiyor. Gerçi geçen sezon iki bin on dokuz pek tatlı geçmedi ama olsun, canımız sağ olsun. Sonuçta deniyoruz arkadaşlar amatörce. Arkadaşlar like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız çok seviniriz. E, olmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.